Otizm Eğitim'den herkese merhabalar. Ben Baran Hoca. Bugün sizlere otizmli bireyler için hareket eğitiminin öneminden bahsedeceğim. Otizm genelde motor becerilerde ve koordinasyonlarda zorluklara neden olur. Hareket eğitimi bu alanlarda beceri gelişimini desteklemek, fiziksel aktiviteyi teşvik etmek ve bireyin günlük hayatındaki bağımsızlığını kazanmasına yardımcı olmaktadır. Aktiviteler bireyin denge, motor planlama, koordinasyon ve esneklik gibi becerilerini geliştirmeyi hedefler. Bireyin seviyesine ve ihtiyaçlarına uygun programlarla birlikte motor becerileri geliştirilirken aynı zamanda sosyal gelişimi de desteklenmiş olur. Bu sosyal becerilerin gelişimi çocuğun iletişimini kuvvetlendirmede önemli rol oynar. Grup aktiviteleri, takım oyunları bireyin sosyal etkileşim güçlerini arttırır. Hareket eğitimi otizmli bireyin günlük aktivitelerini daha bağımsız bir şekilde yapmasını destekler. Sonuç olarak otizmli bireyler için hareket eğitimi, motor becerilerin geliştirilmesi, sosyal becerilerin güçlenmesi, günlük yaşam aktivitelerinde bağımsızlık kazanması için önemli bir araçtır. Uzmanlar tarafından hazırlanan çocuğun seviyesine ve yaşına uygun programlarla beraber bireylerin hareket becerilerini geliştirmek ve sosyal hayatı daha aktif yaşamalarını desteklemek mümkündür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.